Kardeşler selamünaleyküm. Hep muhabbet, hep muhabbet, nereye kadar? Biraz da size Almanya'nın köylerini göstereyim. Dağ yollarını göstereyim. Şöyle hastasına ilaç olsun, keyif olsun. Arkadaş firmalarda da kafa çalışmıyor. Yani adamlar harbiden geri zekalı. 40 tonluk araçları yolladıkları yollara bak yani. 4 palet mal gidecek, adam koskoca tırı dağın tepesine yolluyor. Yapacak bir şey yok. Gideriz, sıkıntı yok. Bu yollardaki en büyük sıkıntılar arkadaşlar yolun dar olması. Dar yollarda karşıdan gelen bir acemi arkadaş olduğu zaman o zaman büyük sıkıntı yaşıyoruz. Adam aynayı çakıp geçiyor. Ne bileyim panik yapıyor, bir şeyler oluyor. Bir de tabii ki radar çok fazla var burada. Bütün bu yollar normalde bize göre 60 ama 60'ta bitmediği için bazen 70-80 yapıyoruz. Ama radar olduğunu bildiğimiz yerlerde tabii ufak ufak gidiyoruz ama yani büyük sıkıntı. Arkadaşlar gereksiz bilgi ama Almanya'nın bir ucundan bir ucuna otoban kullanmadan da gidebilirsiniz. Yani mesela böyle dağ yollarından, köy yollarından bir ucundan bir ucuna kadar gidebilirsiniz, yani hiç problem yok. Almanya çok yol zengini bir ülke. Adamlar Allah var, çalışmışlar, yapmışlar zamanında. Yani ulaşım dediğin zaman bu adamlar da Avrupa'da bana göre bir numaralar. Şimdi bu cumartesi pazar günü mesela buraya gelin. Cumartesi pazar günleri ne kadar motorcular varsa Hollanda'da, Belçika'da, İngiltere'de, yani düz arazide ilerleyen insanlar nedense dağlık yolları çok seviyorlar. Buraya motor turları yapıyorlar arkadaşlar böyle yollara. Bundan daha da böyle dağlık yollar var. Şu anda tepelik falan fazla dağ yok da. Adamlar bildiğin bak böyle motorlarla gelip buralarda geziyorlar. Hastalık yani adamlarda. Tabii ben anlıyorum. Ben de motorcuyum. Yani onun keyfi bambaşka olur ama hani bir noktada Biz artık yol gitmeye üşeniyoruz. Adamlar sadece gezmek için, işte viraja girip virajda yatmak için efendime söyleyeyim şey yapıyor. Motorla buraya çıkıp geliyor. Arkadaşlar şimdi dağın tepesindeyiz. Aşağı doğru iniyoruz. Siz sol tarafındaki manzarayı şu anda görmüyorsunuz. Solun bayağı bir yüksek aslında. Şöyle rotardan birinci kademe, ikinci kademe çekelim. Ufak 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 inelim. Yani buralardaki tek korkumuz bu motorcular. Bazen virajı alamıyorlar. Adam pat önüne düşüyor yani. Viraja bir giriyor, alamıyor virajı. Hop önüne düşüyor. Yani kurtardın kurtardın. Her sene işte yaralanmalı, ölümlü, ölümlü kazalar oluyor maalesef. Adam hayatında viraj görmüş. Mesela git Hollanda'ya bir tane dağ tepe bulamazsın. Yani herhalde en yüksek yeri 5 metredir. <laughs> Abartıyorum biraz ama. Ha ben sever miyim? Ben böyle yollara bayılıyorum. Yani keyif alıyorum. İşin açığı. Ama gece olacak. Gece olduğu zaman bir tık daha keyifli. Biraz daha araç yoğunluğu az oluyor. Burada da gecenin sıkıntısı çok yabani hayvan oluyor arkadaşlar. Önüne geyik atlıyor, domuz sürüsü atlıyor. Bir sürü böyle değişik değişik hayvanlar atlıyor. Evet kardeşler, telefon geldi. <laughs> Lüzumsuzun biri aradı. Sıkıntı yok. Videoyu eklerim birbirine. Neredeyse aşağıya indik arkadaşlar. Yani dediğim gibi keyifli yollar. Ben severek gidiyorum. Böyle yollarda problem yok. Ama nitekim biraz işte karşıdan geleni biraz daha fazla düşünmek lazım. Hani sen ne yaptığını biliyorsan korkun karşıdaki oluyor. Belki karşıdaki de senin için böyle düşünüyordur ama öyle işte yaşayıp gidiyoruz arkadaşlar. Birbirimizi idare ediyoruz yani, sıkıntı yok. Ha ne diyordum? Hollandalılar diyordum. İşte Hollandalı motorcular geliyor buralara. Adam düz yola alışmış. Hayatında viraja girmemiş motorla. Viraja girmek istiyor. Basıyor gaza, basıyor gaza.
Yani motorlar da geliyor şimdi, Allah var, hepsi şey, adını sen söyle, yüksek PS diyoruz biz Almanya'da bu Türkçesini. Yani yüksek motor. Yani adam pat diye önüne düşüveriyor. Ondan sonra ayıkla pirincin taşını yani. Yani burada hafta sonu tövbe edersin yani. Yani tır sürmeye, araba sürmeye yemin edersin yani. O derece. O kadar çok geliyorlar ki anlatılır gibi değil. Sadece buraya değil, böyle birçok bunun gibi yerler var. Büyük sıkıntı. Bir de bazı arkadaşlar ağaçlar var mesela. Büyük ağaçlar var böyle, tarihi ağaçlar. Kesilmesi yasak. Mesela yola doğru yatmış. Sen nereden baksan aşağı yukarı 3.80 yüksekliğindesin. Yani araba yüksek. Yani tırcıların da en çok tırstığı şeylerden bir tanesi ağaca takmaktır. Onun için yani bir de bize o sıkıntı veriyor yani. Mesleğe yeni başlayan kardeşlere şunu söyleyeyim. Arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yavaş gidin yani. Gidebildiğiniz kadar yavaş gidin. Özellikle yüklü şekilde rampa aşağı inişlerde frenleri çok ısıtırsanız belli bir noktadan sonra, belli bir şeyden sonra tutmamaya başlar. Hatta hiç tutmaz. Hani fren patladı falan diyorlar ya, işte onun sebebi de odur. Yani fren patlamıyor. Frenler ısınıyor, balatalar ısınıyor ve görevini yerine getiremiyor. Onun için mutlaka arkadaşlar rötar da destekli, motor freni destekli. Yani frenli frenli böyle yavaş yavaş frenleri soğuta soğuta inin. Düşük viteslerle. Yani şimdi benim yüküm yok. Sıkıntı da yok yani. 10. vites aşağı iniyorum yani. Bir problem yok. Ama yüküm olsa 8'le inerim yani. Belki 7 ile inerim. Yani manuele geçerim. 7 ile inerim. Onun için inişlerde mutlaka kıymetli kardeşler dikkatli olmanız gerekiyor. Çıkışta problem yok. Tırlarda sıkıntı yok çıkışlarda. Ama problem inişte tabii ki. Onun için inişlerde mutlaka ve mutlaka çok çok dikkat ediyoruz. Rötarları da her zaman işte uzun süre kullanmıyoruz arkadaşlar. Arada bir dinlendiriyoruz, soğutuyoruz yağsını. Çünkü rötarları kullandığınız zaman devamlı yağ sıcaklığı da yükseliyor. Yani hararet yükseliyor.
Abi şimdi burada yaşayan ölür mü ya? Şuraya bak ya, doğaya bak ya. Allah Allah. Biz şehrin pisliğinde boğuluyoruz. Adamlar mis gibi yerde yaşıyor. Abi yol kenarında yaşamak istemezdim. Allah var. Yok tırdı, yok kamyondu, yok arabaydı. Ama şöyle bir dağ başında bir ev isterdim yani buralarda. Öyle pahalı değil aslında. Yani şehre bakarak fiyatlar belki 5'te 1 oranında ama işte işine gidip gelmek zor. Alışveriş zor. Allah korusun hastalansan hastane, doktor zor. Yani birçok negatif tarafı da var.
300 metre sonra ikinci şeride.
Neyse kardeşler, indik. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere inşallah.